Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya seyyidi sultan evliya medet ya Mevlana Mehmet abi Hakkani medet. Hak birdir. Kim tabi oluyorsa muhakkak bereket bulacaktır. Ama sevdiklerimiz tabi olmadığı vakitte de biz hakkı eğilip büyürecek değiliz yani. Doğru bir şekilde söylemek gerekir. Allah'ın helal kıldığı var, haram kıldığı var. Haramı herkese haram, helali herkese helal. Doğru bir düstur tutarsa kul, Allah da onu tutar Celle Celaluhu. Ama o unutursa bazı noktalarda Allah'ı, Allah da onu unutur bazı noktalarda. O devamlı unutursa Allah'ı, Allah da onu devamlı bırakır Celle Celaluhu. Ayet-i Kerime'nin tecellisi bu şekilde oluyor. Nesullah fenesiyehum. Önce kul yapar yani. Rabbimiz öyle buyuruyor. Onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları bıraktı Celle Celaluhu. Onun için Allah beni bırakır diye kul söylüyorsa bu kulun ilk etapta Allah'ı unutması gerekiyor ki Allah onu bıraksın. Bu noktaya pür dikkat kesilmek lazım. Yani neticede ne edersen kendine edersin, kendi kendine oluyor. Sen Allah'ın ipini tuttuktan sonra zaten seni davet eden Rabbin seni bırakmak için davet etmedi ki, seni tutmak, hakka getirmek için davet etti. Onun için de müjdeledi ki Estaizu billah, bismillah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim yolumuzda gayret içerisinde olan biz onu kendi yolumuza çekeriz. Gayret içerisinde oldun mu, sıkı da ipi tuttun mu Allah seni kendine çeker. Ama yönetimi eline alan insanlar, bir yerleri yöneten insanlar, bir güç elde eden insanlar o gücü muhafaza derdine, hastalığına düşüyor. Bu güç ne olabilir? Bazen para olabilir, bazen yönetim olabilir, bazen şöhret olabilir, makam olabilir, mevki olabilir. Ya bunu sana zaten ikram eden kimdi? Rabbindi. Rabbin sana ikram etti. Acaba benim kulum bu makamın sahibi olmadan önce, bu paranın, bu mevkinin sahibi olmadan önce kulluğunu bana yapıyordu da bunların sahibi olduktan sonra acaba beni unutur mu diye de bakıyor Rabbin sana. Nazar ediyor, imtihan ediyor. Sen de Rabbini unutanlardan mı oldun, yoksa her şeyin maliki Allah'tır diye kalbine nakşedip her dem Allah'ın yolunu gözetenlerden mi oldun? Orada ortaya koyacaksın. Şimdi parayı eline alan bakıyoruz zamanımızda şaşırıyor. Biraz şöhret bulan şaşırıyor. Yönetimi eline alan şaşırıyor. Bir de bir de şaşırdıktan sonra durum neye dönüyor biliyor musunuz? Nereden rüzgar eserse o tarafa dönüyor. O tarafa dönüyor. Yani Görüyoruz ki Allah'ın yolunu tutmayanlar, Allah'ın ipini tutmayanlar, Resulüne gönül vermeyenler, Kur'an-ı Kerim'i kitabı edinip bellemeyenler, bunlar şeytanın onlara oynadığı oyunların hepsine teslim oluyorlar. Ne söyleniyorsa onları yutuyorlar ve akıl derecelerini en aşağıya indiriyorlar. İnsanı sultan yapan aklıdır. Ama sen bir hayat yaşıyorsun, aklını hiç kullanmıyorsun. Hiç kullanmıyorsun. Aklını kullanmamak ne derece, ne derece önümüze çıkıyor? E, internette ne gibi bir haber yapılıyorsa ona inanıyorsun ya. Yani tabiri caizse Resul-i Ekrem'in buyurduğu gibi selin üstündeki çöp gibi olmuşsun. Ne tarafa akıtırlarsa o tarafa gidiyorsun. Kavak yaprağı gibi olmuşsun. Nereden rüzgar eserse o tarafa dönüyorsun. Gövden de yaprağın da yol bilmez, iz bilmez, karakterin yerine oturmamış, kişiliğin yerine oturmamış oluyor böylece yani. Herkesin sözüne kulak vermek değildir akıl. Akıl sana yol gösterecek zatı bulmak içindir. En ulu sesi sahibini bulmak içindir. Bulduktan sonra ona kulak verip, can kulağını verip onun yolundan en güzel şekilde gitmek içindir. Ama sen akıllıyım diyor bu zamanın yirmi birinci asrın insanı, ben akıllıyım diyor. Ama en akılsız insanların yaptığını çok rahat yapabiliyor. Çok rahat, çok rahat şeytanın oyunlarına düşebiliyor. Şimdi ne var mesela? Senelerdir ağırladığımız misafirlerimiz var. Allah bize ensar yaptı Celle Celaluhu. İşte zorda darda kalan kardeşlerimize muhacir yaptı, bize gönderdi. Geldiler bunlar. Biz senelerdir bunları ağırladık. Ağırladık. Güzel güzel geçiniyoruz elhamdülillah. Yardım da ediyoruz onlara. Allah bize bunu da lütfetti. Onlara yardım etmeyi de nasip eyledi. Ediyoruz. Bunların seneleri geçti. Tamam mı? Ve bu e, seneler arasında bizim içerimizde de dini iman kalbine tam oturmamış insanlar tarafından bu grup da bazı bazı zulme de uğradılar. Bunlar da haber olarak önümüze çıktı. Şimdi bakıyoruz kaç sene oldu? Belki on iki sene oluyor, on sene oluyor. on senenin neticesinde sonunda zaten bu kardeşlerimizin yerleri hazırlanıp yerlerine yerleştirme vakti gelmiş.
Her koldan, her koldan bir oyun, işte bu Suriyelilerle mahvolduk, battık biz, bittik biz. Yani, yani kalbinde iman olmazsa insanın Allah'a bağlılığı olmaz. Allah'a bağlı olmadığı vakitte de başına gelen en ufak sıkıntıyı herkese yapıştırmaya çalışır. Ondan oldu, şundan oldu, bundan oldu. Hayır, senden oldu. Senin Allah'a bağlı olmayışından oldu. Biraz kafanı kullansan anlardın. Yani beş sene önce ben niye bu kadar debelenmedim? Halbuki o kardeşlerimizin geldiği beş sene önce de bir beş sene olmuştu. Ama bize o Türkiye'yi, devletimizi karıştırmak için estirilen rüzgarlar o zamanlar estirilmemişti. Şimdi zaten yerlerine yetiştirme, yerleştirme noktasına doğru yönül, yönelilmiş. Hatta yüzde yetmişini buradan göndereceğiz denilmiş. Gönüllü olarak, güzel olarak kendi istekleriyle kendi memleketlerinde yerleri hazırlanıp yerleştirilecek denilmiş. Her taraftan, hele hele o sanatçı denilen, kendilerini akıllı zanneden, akıldan yoksun insanlar. <laughs> Onların tweetlerini görüyorsunuz devamlı, ortalığı karıştırmalarını görüyorsunuz. Bu önümüzde en apaçık örnek. Neyin örneği bu? Allah'a teslim olmuyorsan şeytan seni en ahmak, en aptal durumuna düşürür. Her şeyde böyle. Müslümanlar da kendi içinde bunu çok iyi değerlendirsinler. Allah'a teslim olmadıysan dünya seni kandırır. Allah eline veriyor bir salahiyet. Nedir? Muhtar oldun. Nedir? İmam oldun. Nedir? Bir müessesenin yöneticisi oldun. Belediye başkanı oldun. Patron oldun. Ya onu sana veren kim? Allah-u Teala ne için verdi? İmtihan için verdi. Verirken verdi, şükretmiyorsun. Ben çok iyi üstün zekam ile geldim buraya. Zaten herkes de benim çok iyi birisi olduğumu bilirdi gibisinden bir nefsine kapılıyor. Ondan sonra da ya o kadar düşük ve çökük düşünceler ki bunlar. Tamam, sen bu kazandığın mevkiyi çok üstünlüğünden, zekiliğinden, akıllılığından kazandın ya. Hani kazandıktan sonra normalde sen bunu eğer üstün meziyetlerinden dolayı kazanıyorsan o üstün meziyetler senden çıkmamış. Senden çıkmamışsa kaybetme korkusuna niye düşüyorsun ki? Öyle değil mi? Demek ki bu insanlar sana bu imamlığı, bu yöneticiliği, bu patronluğu her ne makama sahip olduysan sendeki harika meziyetlerden dolayı vermiş. Senin nefsin böyle iddia ediyor. O zaman o meziyetler sendeyken senin bu makamı kaybetme korkun nedendir?
Nedendir? Bu makamı kaybetme korkundan dolayı aslından çıkışın, dininden taviz verişin nedendir? Bunu bir kendine bir açıkla. Açıkla. Madem sende hasıl olan özelliklerdense o özellikler sende yine. Niye korkuyorsun? Niye? Yani öyle bir çevirmiş ki şeytan, Allah mülkünü verir sana, ikramını verir, gelir şeytan üstüne oturur, sen bunu kendin hak ettin diye söylettirir, orada şükrettirmez sana. Sonra da o nimet Allah'ın Celle Celaluhu alırsa alır, her şey onun elindedir demen lazımken bunu da söyletmez sana. Bunu da söyletmez sana. Allah'a da tevekkül ettirmez seni. Aman bunu elden atmamak için, elden kaçırmamak için bütün hileyi yap, hurdayı yap, tavizi ver, Allah'ın yolundan çık. En aşağıdan en yukarıya kadar herkes kendi hayatında bu sözleri bir mizana koysun. İşe girerken kadın mısın? İşe gireceksin. Ne diye işe gireceksin? Meziyetlerim var benim. Ben işte uluslararası ilişkiler okudum. Ben şunu okudum, doktorluğu okudum. Ben kaymakam olabilirim. Ben bu noktalarda çok iyi gelişmişim. E tamam, o şekilde bir iş yapacak mesela ama çarşafımı çıkartmam lazım. Başörtümü biraz daraltmam lazım. E hani sendeki meziyetlerden dolayı seni tutarlardı? Uuu, öyle olmuyor. Oradan taviz verecek. Oraya geldikten sonra da başkaları da onun yerini elde etmek için uğraştığı vakitte bu sefer de onlara orayı kaptırmamak için yalanlar söylenmeye başlanacak. Olur olmaz işler, tasannular yapılmaya başlanacak. Riyakarlık, hilekarlık alacak başını gidecek. Allah da sana zaten buyurmadı mı? وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ, evinde otur dedi yani Rabbimiz de. Onu takmadın. Buraya geldin, meziyetlerine güvendin ama meziyetlerinle yola çıkarken üzerindeki bütün diğer harika meziyetlerin ki hayadır, Allah'tan korkudur, hepsini yere bırakıyorsun, öyle gidiyorsun. Sonra da yetmiyor, bunun üzerine hilekarlık, aldatıcılık, yalan birbirine katıyorsun. Bir kadın, erkek, hepsi ne yapıyorsan yap kardeşim, eline ne mülk, ne makam, ne mevki veriliyorsa kalbini Allah'a bağlamadın mı şeytan seni tutar. Onun için Allah'a kalbini bağlamayı öğreten müesseseye gitmeyen insan nereye giderse, nereye çıkarsa çıksın, orada şeytan onu yakalaması muhakkaktır. Bir yerde yakalayacak yani. İsterse hoca olsun. Hatta dört beş mezhebin ilmini de yutsun yani. Onu da şeytan bir yerde yakalar, yutar. Eğer nefsini terbiye etmeye yoluna girmediyse. Onun içindir ki yani koskoca padişahlar bile muhakkak bir meşayih-i izamın sohbetine muhtaç olduklarını bilmişler. Padişahlar içerisinde en alimi Yavuz Sultan Selim Han Cennet Mekan Hazretleri'ydi. O bile o kadar dokuz senelik yanlış hatırlamıyorsam padişahlık döneminde devletin karesini iki katına çıkartmış bir zat olmasıyla birlikte, o kadar büyük hizmetler yapmış olmasıyla birlikte ne dedi mübarek? O padişahı cihan olmak bir kuru kavga imiş diyor. Bir veliye bende olmak hepsinden âlâymış. Bir şeyhe derviş olmak, mürid olmak, ondan kalbini yetiştirmek hepsinden âlâymış. Düşünün, Yavuz Sultan Selim'den daha üstün bir makam şu an yok ki zaten. Dünyevi makamlar içerisinde onun gibi söylediği söyledik, buyruğu buyruk, şu an öyle bir makam yok zaten. Demokrasi denilen bir sistem, sistemle yönetiliyoruz. Devletin en başına da gelseniz hakaret eden edene, söyleyen söyleyene, itiraz eden edene. O o kadar yüksek bir makama çıktığı halde yine de diyor ki hepsinden âlâ olan bir veliye bende olmak. Bende olmadan da bir veliye kardeşim bakkal da ol, muhtar da ol, imam da ol, hoca da ol, belediye yöneticisi de ol, gelir şeytan bir türlü seni kandırır. Şan, şöhret der, makam mevki der, bunları kaybetme der. Kaybetmemek için işte şeytanın şuradan esen rüzgarına tabi ol, tabi oluyor. Buradan esen rüzgarına tabi ol, tabi oluyor. Bakıyorsunuz o çok aklıyla böbürlenen insan en aptal insanların düştüğü çukurlara çok rahat bir şekilde düşüyor. Üstünde oynanan oyunların hiçbirisinden de haberdar olmuyor. Şimdi gelirken ne gördük? Bir tane heykel yapılmış. Araştırın dedim bakalım ne zaman yapılmış bu heykel? Bu heykel de ne zaman AK Parti döneminde yapılmış diyor. Kimin heykeli? Romen Diyojen'in heykeli. Romen Diyojen burada değil mi? Yaşamış galiba.
Doğmuş.
Burada ölmüş.
Doğmuş.
Heh.
Burada doğmuş.
Burada doğmuş. Evet, Romen Diyojen burada doğmuş. E Onun için orada heykelini yapmışlar. Başka yerlerde de mesela şeyde de Nusrettin Hoca'nın heykeli var. İznik'te de orada da bir caminin içerisinde bir heykeller var. Yani şimdi biz, biz hani Kemalist nizam zaten dinle pek alakası yok. Biz Müslümanlar kalkıp da heykel yaparsak, yok Roman Diyojen'miş, yok bilmem neymiş, burada doğmuşmuş, anacakmış. Yani anmak için oraya bir kitabe yazarsın. Roman Diyojen burada doğdu dersin mesela. Ama dinimizde haram olan bir heykeli yapıyorsun. E sen yaparsan öteki de gider eşek yapar işte. Bu iş böyledir. Sen e, bir insanı anmak için İslam'ın izin vermediği, hatta haram kıldığı, yarın yapandan hesap soracağım Rabbimizin dediği, buyurduğu, hatta onlara diyeceğim ki yaratın bakayım, buna can verin bu heykel yaptıklarınıza, verebilecek mi veremeyecek, bu şekilde azaba uğrayacak dediği Resul-i Ekrem'in heykelleri, yok inek heykelidir, yok öküz heykelidir, yok bilmem, canlı varlığın heykelini yapmak dinimizde yasaktır. Yani ister bizden olsun, ister diğer gruplardan olsun, dini İslam ile yönetiliyorsak burada buna e, Müslümanlar razı olmaz. Olmaz, olmamalı da. Olmamalı da. Bizim şimdi cami yapıldığı vakitte Kemalist nizam diyor ki bizim paralarımızı oralara harcamayın. Ya biz Müslümanız zaten. Müslüman devletteyiz. Ne demek camiye para harcamayın? Biz İslam'ın bir gereği olarak namaz kılıyoruz. Cuma kılıyoruz. Beş vakit namazımız var. Böyle saçmalıyorlar ama yani Müslüman bir devlette heykele para harcamak nedir? Nedir? Yani AK Parti hükümetinin vekillerine de özellikle söylüyorum. Nedir bu yaptığınız yani? Ötekiler hadi dini emirleri takmıyorlar. Anadolu Müslümanlığı diye bir Müslümanlık çıkarttılar. Biraz içsen de günah değil diyor. Böyle bir saçma sapan algıları var onların. Heykel günah değil diyorlar zaten. Yani dini İslam'dan bir haberler, çok da dışındalar belki. Ama biz dini İslam'ın içindeyiz diyen bizler neden gelişigüzel heykellere çok rahat izin verebiliyoruz? Roman Diyojen'i anmak için heykel yapmaya ne gerek var? Ne gerek var? Resul-i Ekrem'e izin vermedi. Ya eğer bir insanın unutmamak gerekirse, heykelini yapmak gerekirse, şahlandırmak gerekirse bu en başta Resul-i Ekrem'in olması lazımdı sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlığın şahı o yani. Ama o yasak etmiş. Hayır, böyle bir şey olamaz. Ben zaten bu dini getirdim, heykelleri yıktım. Bu din heykelleri yıkmak üzerine kurulu.
Putları yıkmak üzerine kurulu. Yani gelişi güzel, yok deve yaparlar, yok eşek yaparlar, yok bilmem ne yaparlar. E bizim dini e, hassasiyeti olan insanlarımız da bu şekilde yaparsa ne olur bu düzenin yani, durumu yani. O haramı da işle, bu haramı da işle, şu haramı da işle. E bunların da bir hesabı var. Görülecek, sana da sorulacak yani. Onlara da hazır ol. Bak bugün bir haber okuduk, ne güzel. Batman halkı, değil mi? Batman halkında bir kutlama yapılacakmış. Batman'ın kurtuluşu kutlaması. Bir tane açık seçik, nasıl giyineceğini de bilmez. Zaten bu zamanın kadınları sanatçıları öyle oldu. Dansöz gibi çıkıyor. Hem dansöz vazifesi yapıyor, hem şarkı söylüyor. Bir dansöz tipi bir kadın, şarkıcı kutlamaya davet edilmiş. Batman halkını buradan tebrik ediyorum. Allah razı olsun sizden. Demişler ki istemiyoruz biz. Bizim e, dini hassasiyetlerimize uygun bir kutlama değil bu. Kadın sanatçı getirilecekmiş, kutlama yapılacakmış. İstemeyiz. Gerek yok. Getirecekseniz ilahici getirin, ilahi okusun. Ney sesleriyle, ney terennümleriyle. Olacaksa böyle bir şey olsun. Kadın sanatçı getireceksin. Zaten kadın çırılçıplak. E ben Batman'ın kurtuluşunu neyle kurtardım ben Batman'ı? Benim sarıklı dedelerim, iman dolu dedelerimiz orada savaştılar. Niye savaştılar? Bir toprak parçası için de savaşmadılar. Bu toprakta ezan okunur. Allah'ın kelimesi yücelir. O yücelen kelime aşağı düşmesin diye savaştılar. Zaten böyle savaşmayan da şehit olmuyor. Böyle savaşıp şehit oldular. Kanlarını bunun için döktüler yani. Bu topraklarda İslam hakim olsun. Bu topraklarda ezan sesleri çınlasın. Bu topraklarda Allah'a secde edenler çoğalsın. E siz bu toprakları fethetmenin, kurtarmanın, İslam'a getirmenin kutlamasını İslam'a aykırı olan, İslam'da haram olan ecnebi adeti, gavur adeti, şarkılar, türküler, dansöz tipi insanlar, bunlarla kutlayacaksınız. Böyle bir şey olamaz. Demokrasi değil mi buranın yönetim sistemi? Halk istemiyorsa devlet, e, belediyeyi yöneten de bu noktaya hassasiyet göstermesi gerekir. Ha göstermedi, inat etti, yaptı, sorulur. Ama, ama yine de Batman halkından rica ederiz ki eğer başınızdaki sizi dinlemiyorsa siz de konsere gitmeyin. Böylece hiçbir şey olmaz. Çekin başka bir yere, Alın bir mikrofonu, oradan bir hoca efendi okusun Kur'an-ı Kerim'i, ilahiler, dualar, başka bir yerde, belediyenin hazırlamadığı başka bir yerde yapın. Bir caminin, büyük bir caminin bahçesi mi olur ya da büyük bir alan mı olur? Velhasıl dik durun Müslümanlar, dik durun. Bir ayağa kalkış yaptınız, şandır, şereftir. Ama bunun iki, ikinci adımı daha önemlidir. Hemen geriye bastığınız zaman karşıdan şeytan diyor ki o işi yapanlara, yaptıranlara bak diyor ya fazla bir zaten güçleri bunun yok. Kafana takma, devam et sen yaptığın yanlışa. Öyle diyor. Her defasında böyle yani. Müslümanlar biraz ayağa kalkıyorlar, hemen yere çöküyorlar. Hayır, dik dur. Sabit kadem ol. <coughs> Peygamber-i Zişan'ın o söylediği kutlu lafın nuru altında ol. Ne dediler Mekkeli müşrikler gelip? Yahu tamam, Mekke'nin kralı mı olmak istiyorsun? Yapalım seni. Kadın mı istiyorsun? En güzel kadınlarından bulalım. Mal mı istiyorsun? Malı önüne yığalım. Ne istiyorsan yapalım. Sadece bizim putlarımızın aleyhine konuşma dediler. Bu kadar istiyoruz senden. Resul-i Ekrem'in o harika ayaklarını sağlam başı basışı, o mübarek ayakları sağlam başı, basışı, Allah'ın yeryüzündeki en has halifesi, nur kaynağı, İslam'ın kazıklarını ilelebet çakan bu yere, dağlar gibi çakan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Ne buyurdular cevaben? Bir elime ayı, bir elime de güneşi koysanız beni yolumdan döndüremezsiniz. Ey Müslüman kardeşlerim, bir fiiliyat için ayağa kalkıyorsunuz. Haktır işiniz, doğrudur işiniz, dualarımız sizinledir. Aynen bu şekilde kalkın. Bir elime güneşi, bir elimle ayı koysan ben o konseri istemiyorum, o konsere gelmiyorum. Bir dahaki seçimde de seni başımda tutmuyorum. Kim isen kimsin? Hangi partidensen hangi partidensin? Hiç beni ilgilendirmiyor demeliyiz yani. Dine yakın olan partiler, dini yaşadığını söyleyen partiler, bunların da heykel dikişlerine Müslümanlar olarak bizler karşı durmalıyız. Karşı durmalıyız. Nedir ya bu heykel? Sen burada bunun heykelini dikersen o da orada, biz her defasında diyoruz ki bu Kemalistler heykel dikmekten başka bir şey yapmıyor. Sen burada bunu heykelini dikersen o da orada atasının heykelini diker, Mustafa Kemal Paşa'nın diker, eşek yapar, sünger yapar. Neye kızacaksın? Sen de burada bunu yaptın çünkü.
Heykel dinimizde haramsa kardeşim herkes hassasiyet gösterecek. Zaten Cumhur Reisi bunu söyledi, bizim dinimizde böyle bir şey yok diye. Daha ne yani? Oo, sapa sağlam durun. İnşallah Batman halkını tebrik ediyorum buradan. Allah daim eylesin sizleri. Bu ayağa kalkışınıza mübarek eylesin. Def edin gitsinler ya. Bu sanatçı denilen, sanatla alakası olmayan insanlara sadece ahlaksızlık aşılayan bu tipleri def edin gitsinler. Neyin sanatçısısın sen be? Neycisin sen? Söyle bakalım. Ben çok güzel şarkı söylüyorum. E şarkı söyle o zaman. Niye vücudunu açıyorsun? Niye çırılçıplak soyunuyorsun yani? Ne bu rezalet? İç çamaşırları çıkıyorsun orada. Ne biçim sanatçısın sen? Şarkıcı mısın sen? Yoksa başka bir şey misin? Açık konuş yani. Oo, sanatçı falan değilsiniz siz. Sanatçı insanın onuru olur, hayası olur, utanması olur, ahlaka saygısı olur. Yok hiçbirisi sizde. İnsana saygınız yok sizin. İnsanın inancına saygınız yok sizin. Sadece şeytana saygınız var. Şeytandan gelen düşüncelere saygınız var. Siz ancak olsanız olsanız şeytanın bir avanesi, kölesi, hizmetçisi, yardımcısı olursunuz. Size sanatçı denilemez. Allah Subhanahu ve Teala Müslümanları hakta sabit kılsın. Çıktıkları yolda, doğru yolda sabit kadem eylesin, daim eylesin. İnsanımıza da yanlışlar noktasında kendilerine gelmeyi, doğruları görmeyi, hakkı bilmeyi, hakka ittiba etmeyi nasip eylesin. Ve minallahi tevfik, bi hürmetil habibi, hürmetil Fatiha.